Sayın Seyirciler, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Gezi Parkı eylemleriyle ilgili dün gece bir grup sanatçı ve Taksim Dayanışma üyeleriyle Ankara'da Başbakan resmi konutunda bir araya geldi. Toplantı yaklaşık 3 saat sürdü. Görüşme sonrası ilk olarak AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Çelik kameraların karşısına geçti ve yargı kararı sona erinceye kadar Gezi Parkı ile ilgili hiçbir tasarrufta bulunulmayacağını açıkladı. Gezi Parkı'ndaki gençlerin evlerine dönmelerini istedi.
4 saat süren bir görüşme yapıldı. Herkes burada görüşlerini ifade etti. Ve sonuç itibariyle biraz sonra bu gelen misafirlerimiz, arkadaşlarımız da toplantıdan sonra hangi intibalarla ayrıldıklarını, buradan nasıl bir kararla çıktıklarını sizlerle paylaşacaklar. Öncelikle şunu ifade etmek isterim. Türkiye bir hukuk devletidir ve hukukun dışına hükümetin çıkması, icra organının hukuk dışı bir işlem yapması, bir iş yapması söz konusu değildir. Gezi Parkı ile ilgili olarak verilmiş olan bir yargı kararı vardır. Elbette ki hükümet yargı kararlarına saygılıdır ve uygulamakla yükümlüdür. Bu kararla ilgili olarak temyiz süreci başlatılmıştır. Bölge İdare Mahkemesi'nde devam edecek olan, belki Danıştay'da devam edecek olan bir süreç devam etmektedir. Yargı kararı sona erinceye kadar Gezi Parkı ile ilgili olarak hiçbir tasarrufta bulunulmayacaktır. Yargı kararı lehte çıksa bile, yani hükümet icraatının ve alınan kararların lehinde çıksa bile, dün açıkladığımız üzere hükümetimiz burada halkımızın ne düşündüğünü, ne istediğini ve ne istemediğini öğrenmek üzere bir halk oylamasına gidecektir. Dün ben referandum ifadesini telaffuz ettim. Bilindiği için, herkes tarafından bu bilindiği için plebisit diye, yani belediyelerin özellikle verilen kararlarda, yapılan icraatlarda halkın görüşüne başvurduğu bir çeşit mini referandum, mini halk oylaması vardır. Bunun telaffuzu bile zordur. Ama şunu söyleyeyim, bu durumda da İstanbul halkı ne istiyor, İstanbul halkı ne istemiyoru ölçmek için, bunu değerlendirmek için bir halk oylamasına gidilecektir. İstanbulluların verdiği karar bizim için son derece saygıdeğerdir ve lehte de çıksa, aleyhte de çıksa hükümetimiz bunu elbette uygulayacaktır, uygulamak durumundadır. Ayrıca yine bu toplantıda bulunan eylemciler, onların temsilcileri ve sanatçılar Polisin zaman zaman burada orantısız güç kullandığını ifade etmişlerdir. Keyfi davranan ve orantısız güç kullanan güvenlik görevlileriyle ilgili de hükümetin duyarlılığını talep etmişlerdir. İlgili gerekli inceleme ve soruşturmaların yapılmasını istemişlerdir. Zaten başından itibaren hükümet de aynı görüştedir. İnceleme soruşturma başlatılmıştır. Eğer birilerinin göz göre göre yanlış yaptığı ve suç işlediği tespit edilirse elbette hukuk devletinde devlet memurları da suç işleme imtiyazına sahip değildir. Ve onlar da suç işlerlerse kendilerine kanunların öngördüğü cezai müeyyideler uygulanacaktır. Bu arada Gezi Parkı değerli basın mensupları şu anda parktır. Ve yargı kararı çıkıncaya kadar, halk oylamasının sonucu belli oluncaya kadar burada da farklı bir tasarrufa gidilmeyecektir. Ancak Gezi Parkı sadece belli bir grubun gidip 24 saat yaşadığı bir park olmaktan derhal çıkmalıdır. Oradaki özellikle hasseten barışçı ve demokratik bir eylem gerçekleştirmek üzere çevrecilik ve yeşil konusunda hassasiyetlerini ortaya koymak üzere toplanan gençlerimize de burada bir ağabeyleri olarak söylüyorum. Bu saatten itibaren gidip evlerinizdeki sıcak yataklarınızda, rahat yataklarınızda yatmanız çok daha doğru olandır. Bunu yapmanız gerekiyor. Netice itibariyle gelen görüşmeye katılan eylemcilerin temsilcileri ve sanatçıların da görüşü bu istikamettedir. Bu arada biliyorsunuz bu olaylar Gezi Parkı olayı olarak başladı. Ancak farklı mecralara götürüldü. Gezi Parkı'nın rüzgarıyla acaba yelkenlerimizi şişirebilir miyiz? Göz açıklığı yapanlar oldu. Birçok vatandaşımızın canına malına zarar verildi ve maalesef büyük bir keder ve teessürle ifade ediyorum. 4 vatandaşımız da hayatını kaybetti. Biri de bir polisimizdi. Ben hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Onların kederli ailelerine, milletimize başsağlığı diliyorum. Bu gerilimin, bu gerginliğin ve ülkemizin hiç de hak etmediği bu ortamın bir an önce ortadan kalkmasını istiyoruz. Özellikle dış basın, belli başlı basın yayın kuruluşları bunu fırsat bilerek ülkemizi Orta Doğu'daki belki en geri kalmış ülkeler gibi gösterme çabası içine girmişlerdir. Bunu da hak etmediğimizi, millet olarak da buna karşı bir duruş sergilememiz gerektiğini de buradan ifade etmek isterim.
Canı yananlardan dolayı üzüntülerimizi ifade ediyoruz. Gönlü kırılanlardan dolayı üzüntülerimizi ifade ediyoruz. Ama tekrar söylüyorum. Eğer birileri orada bir illegal örgütün temsilcisi olarak gelip polise taş atmışsa, demir bilyalar atmışsa, molotof kokteylleri atmışsa, devletin malına, kamunun malına zarar vermişse, şahısların malına zarar vermişse bu söylediklerim onlar için değildir. İllegal örgütlerin ve özellikle pusuda bekleyen kötü niyetlerin kötü niyetlerini tatbik edecekleri bir ortamı oluşturmamak konusunda herkesin büyük bir hassasiyet içerisinde olması gerektiğini ifade ediyoruz. Eğer Türkiye demokratik bir ülke olmasaydı zaten bunlar olmazdı. Bu tip şeylere müsamaha da edilmezdi. Demokrasinin müsamahası nereye kadarsa oraya kadar gösterilmiştir. Yani hükümetin orada çok uzun boylu bu Gezi Parkı'nın bu şekilde işgal altında tutulmasına müsaade edeceğini hiç zannetmiyorum.